Marka sadakatinin önemi pazarlama öğretilerinin çoğunda altı çizilerek anlatılır. Bu sadakatin insanlarda yerleşmesi önemlidir. Zira sadık müşteri kesin gelir kaynağıdır. Sadakat ise çocukluktan aşılanarak geleceğe taşınır. Bu aşılamayı en yoğun kullanan sektörler araştırmalara göre fast food şirketleridir. Robert Wood Johnson Foundation tarafından iki bin dokuz iki bin on iki arası yapılan araştırmalara göre fast food reklamlarının yüzde ellisinden fazlası çocuklar hedef alınarak yapıldı. Üstelik yayınlanan reklamların yüzde sekseninden fazlası çizgi film kanallarında gösterildi. Reklamlarda kullanılan görseller ve renklerin yüzde seksen sekizi çocuk temalarına göre seçildi ve restoranların yüzde kırk biri çocukların içselleştireceği şekilde tasarlandı. İlginç olan bir noktaysa yetişkinlere yönelik yapılan reklamlarda yiyecekler ekranın yüzde kırk beşini kaplarken çocuklara yönelik reklamlarda yiyecekler ekranın sadece yüzde yirmisini kaplamaktaydı. Çünkü çocuklara yönelik reklamlarda ürüne değil markaya vurgu yapılıyordu. Bu vurgu oyuncak, film promosyonu gibi hediyelerin de neden yüzde yetmişlik bir oranla daha çok çocuklara vaat edildiğini göstermektedir. Hatta araştırmanın sonuçlarına göre yetişkinlere yönelik reklamlarda yiyeceğin lezzeti, büyüklüğü ve fiyatı vurgulanırken çocuklara yönelik reklamlarda kullanılan kelimeler temsilen şunlardır: eğlence, oyuncak, film, film karakterleri.